İftara doğru baş ağrısının sebebi susuz kalmak. Yalnız susuz değil, su ve tuzsuz kalmak.
Ya onu çok sorarlar. İşte oruç tuttuğum için çok başım ağrıyor.
O çok söylenir.
O yüzden tutamıyorum ya da tutuyorum ama çok başım ağrıyor. Neden yani susuzluktan mı ağrır hocam?
Susuzluk, başı ağrımasının sebebi açlık diye değil. Vücudun susuz kalması ve açlık değil, tuzsuz kalması.
Açlık değil.
Çünkü aç kalmamıza imkan yok. Yani bir iftarda oturup dünyanın şeysini yiyoruz. Doğru değil. O bir kere doğru değil bana sorarsanız.
Evet, evet.
Tamam, sahurda yiyoruz. Sahurda yine her şeyi anlatacağız, neler yiyeceğimizi, onları yiyoruz. Ama bunlar vücut buna müsaittir. Vücut 12 saat aç kalmaya şeydir. Kendini programlamıştır.
Ha, yani müsait 12 saat.
Tabii ki 12 saat müsait. Zaten biliyorsunuz İbn Sina da iki öğün sağlıklıdır der.
Evet.
Hazreti Muhammed'imiz de iki öğün yerdi zaten. Ara öğün bile yenmezdi.
Aslında Ramazan'da şu anda iki öğüne alışıyoruz biz. Bunu devam ettirmek lazım.
Ben de onu söylüyorum şey olarak. Baş ağrısının sebebi bu sebeple, bu nedenle açlık değil. Çünkü yani dünyanın yemeğini yiyoruz iftardan şeye kadar, acıkacağım korkusuyla. Çünkü en büyük korku acıkma ve doyamama korkusu beyinde.
Acıkma.
Halbuki onun için susuzluk baş ağrıtır. Susuzluk tek başına değil, su tuzla beraber almadığı zaman baş ağrısı. Çünkü insan vücudu %60'ı bütün hücrelerimiz, beynimiz, gözümüz, tiroidimiz, memelerimiz, akciğerimiz, karaciğerimiz, bağırsaklarımız, midemiz, prostatımız, rahmimiz, ne aklınıza geliyorsa onları yapan, o bütün organlarımızı yapan hücrelerimiz ve bütün vücudumuz %60, %70 sudur. Ama bu su bildiğimiz şu içtiğimiz su değil, düz su değil. Tuzlu sudur. Yani serum fizyolojik deriz biz. Kanımız tuzludur zaten.
Doğru.
Onun için su içtiğimiz zaman o tuzu çok da azaltıyoruz kanda.
Yani tuzlu su içmek lazım.
Evet, ben hep onu söylüyorum. Ramazan'dan önce vücudu hazırlamak için, hatta şimdi bile kaya tuzlu su.
Kristal kaya tuzu değil mi?
Kristal kaya tuzu. Tozu da ben önermiyorum. Kristal kaya tuzlu bardağınıza, şimdi şu sırada yapılabilir sahura kadar. Küçük bir bizim çay bardağı, çay kaşığı koyulup rahatlıkla içilebilir.
Tuzlu su içeceğiz.
O zaman inanın oruç tuttuğunuz zaman başınız ağrımıyor.